Kimdir'e hoş geldiniz arkadaşlar. Burak Sergen kimdir? Burak Sergen dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Babası tiyatro sanatçısı Semih Sergen, annesi opera sanatçısı Serap Sezer, kardeşi ise sanatçı Toprak Sergen'dir. Burak Sergen bin dokuz yüz seksen dört yılında Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olduktan sonra staj görevini Bursa Devlet Tiyatrosu'nda yaptı ve ardından Ankara Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı. Devlet tiyatrolarındaki sanatçılık görevinin yanı sıra Ankara Devlet Tiyatrosu'nda müdür yardımcılığı ve müdürlüğü görevinde bulundu. Konya Selçuk Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda öğretim görevlisi olarak çalıştı. Ayrıca televizyon ve sinema filmlerinde oynadı. Halen İstanbul Devlet Tiyatrosu sanatçılık görevini sürdürmektedir. Burak Sergen devlet tiyatrolarındaki görevinin yanı sıra özel tiyatrolarda da yönetmen ve oyuncu olarak çalışıyor. Bulut Bey, Dicle, Erkek Tarafı, Derbest, Aşk ve Ceza, Kızıl Elma, Sen Benimsin, Zerda, Kara Sevda, Çukur, Halka gibi dizilerde rol alan Burak Sergen şimdilerde e, bildiğiniz üzere Kanal D'de Sadakatsiz dizisinde rol almakta ve bir hastalanmış olduğunu duyduk e, bugün itibariyle. Kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Gerçekten çok başarılı bir oyuncu. Başka bir Kimdir videosunda görüşelim.